Efendim kısa bir aradan sonra katreyi açıyoruz. İkinci bölümde tekrar huzurlarınızdayız. Ömür sermayesi pek azdır, unutmayalım. Ve lüzumlu işler pek çoktur diyor dördüncü meselede. Meyve Risalesi'nin on birinci şuanın yani dördüncü meselesinde en başta bu malumu ilamla başlıyor ders. Malumu ilam ediyor. Bildiğimizi bildiriyor. Abestir aslında malumu ilam. Hayır, burada abes değil, burada vaciptir. Neden? Çünkü inandığımız gibi yaşayamadığımız zamanlarda yaşadığımız gibi inanmaya başlarız. İdeallerimiz ve değerler sistemimiz bize sunulan hayat tarzından çıkmaya başlar ki bu e, müminin kendi itikadıyla yaşantısı arasındaki e, uçurumu büyütür ve derinleştirir. İşte bunu kapatacak olan şey gaflet nazarını kaldırmaktır, perdeyi kaldırmaktır, aralamaktır. Perdeyi nasıl aralayacağız? Malumu ilam ederek. Bildiğimizi zannettiğimiz şeyi, unuttuğumuz şeyi, görmekten uzaklaştığımız şeyi yeniden görerek ve yeniden itikadımızı tazeleyerek. Biz halbuki buna iman etmiştik. Yani demiştik ki evet, ömür bir sermayedir ve pek azdır. Lüzumlu işler o sermayeyle kazanılması gereken e, şeyler çok büyüktür ve biz bir ticaret için buraya gönderildik. Buna inanmıştık. Buna e, dair söz vermiştik hatta. Fakat unuttuk. İnsan nisyandan alınma olduğu için bu sefer yaşadığı gibi inanmaya başlar. E, inandığını unutur. İçine düştüğü hayat tarzından, içine düştüğü diyorum bakın. Çünkü popüler kültür nasıl gelişiyorsa, hangi unsurlarla e, oluşturuluyorsa biz de onun içinde yaşadığımız için her birimiz onunla temas ediyoruz. Üstad Bediüzzaman'ın bir beyanı var, hatırlatayım efendim. Şimdiki tarzı hayatı içtimaiyede her dakika yüzer günah insana hücum ediyor diyor mesela. Konumuzla doğrudan e, ilgili değil ama hatırlattığı bir hakikat var burayla ilgili. Yaşadığımız hayat tarzı aslında bizim inandığımız değerler sistemiyle tam olarak e, ayineleşmemiş. Yani birbirini göstermiyor. Ve bizim de içine girdiğimiz, içinde yaşadığımız, içine doğduğumuz, biz yapmadık. E, fakat yapılırken hatta farkına da varmadık. Fakat biz de içine düştük. Bu içine düştüğümüz e, ahir zaman hayatı. Dolayısıyla bizim değerler sistemini, inandığımız değerler sistemini zedeleyebilir ve biz ona göre yaşamaya artık çalışmaya da biliriz. Yani itikadımızla, inandığımız değerler sistemiyle hayatımız arasında bir kopuş meydana gelir. İşte bu çeşit uyarılarla onları zaman zaman temizlememiz lazım. Yani kalbimizden çıkan ışığın hayatımızı aydınlatması lazım. İman ışığının, Kur'an nurunun hayatımıza aksetmesi lazım. Fakat ayna bazen tozlanır. O aksedemez. İşte o tozları böyle temizleyeceğiz. Silkeleyeceğiz yani. Diyeceğiz ki ömür sermayesi pek azdır. Az değil, pek az. O kadar kısa ki. Özellikle size bir e, tavsiyede bulunayım mesela bu konu açılmışken. kırk yaşını geçen, özellikle kırk yaş önemli çünkü kırk yaşına kadar insan nispeten hayatı öğrendiği için kırk yaşından sonra da yerleşmiş, oturmuş olan karakteriyle yaşadığı için kırk yaş geçiş yaşı. kırk yaşını geçenlere sorduğumuzda şunu görürüz. Sorun yani isterseniz siz de. Ee, uyandığında bir gün kırk yaşında olduğunu anlamıştır ama o kırk senenin nasıl geçtiğini çoğu zaman anlamamıştır. Yaşayanların çoğu bunu söylüyor. Bir gün uyanır elli yaşında, bir gün uyanır altmış yaşında, bir gün uyanır ki altmış üç yaşında hayata veda eder. Yani dünya hayatı biter. Çok uzun değil. Sermaye çok kıymetli fakat çok az. Onunla yapılması gereken ticaret çok mühim ve sonunda kazanılacak ya da kaybedilecek değer çok büyük. beş yüz sene genişliğinde bir mülkü, dünya kadar bir mülkü kazanmak ve kaybetmek için verilmiş aslında bu sermaye. Devam edelim. Hayatımızda lüzumlu vazifeler çoktur deyince mesela nasıl lüzumlu vazifeler çok bakalım. Birbiri içinde mütedahil daireler gibi her insanın kalp ve mide dairesinden ve ceset ve hane dairesinden, mahalle ve şehir dairesinden ve vatan ve memleket dairesinden ve küre-i arz ve nev-i beşer dairesinden tut ta zihayat ve dünya dairesine kadar birbiri içinde daireler var. Bakınız hayatımızla e, ilgisi olan bunlar hayat daireleri. Yani bizim yaşadığımız hayatın bize vazife yükleyen daireleri bunlar. Bizim en başta enfüsi alemimizde, iç alemimizde kalp dairemiz var. Hayatımızın merkezi zaten kalbimiz. Bir de mide dairemiz var. Yani hayatımızın en önemli iki cihazı cismani hayatımızın devamı için midemizi doyurmamız lazım. Manevi hayatımızın devamı için de, ruhani hayatımızın devamı için de kalbimizi, manevi kalbimizi Doyurmamız lazım. Onun rızkını temine çalışmamız lazım. Yani kalp de muhtaç, mide de muhtaç. Bize bakıyor. Giderek genişliyor bakınız. Maneviden maddiye doğru genişliyor. Kalp, sonra cismani hayat dairesi olan mide, ceset, hane ki bunlar maddileşti artık. Bizim cesedimizle ilgili de vazifelerimiz var. Yani bedenimizle ilgili yapmamız gereken vazifelerimiz var. Aynı şekilde ruhumuzun hanesi olan bedenimizi korumamız gerektiği gibi ve onunla ilgili ihtiyaçlarımız olduğu gibi e, ruhumuz ve bedenimizin birlikte yaşadıkları bir de bir geniş hanemiz var. E, o da hanemiz, yani evimiz, yuvamız. Onunla da ilgili ihtiyaçlarımız var. Ona da bakmamız gerekiyor. Yani bir evin neye ihtiyacı varsa onların hepsi bize bakıyor. Bir evin ev olabilmesi için, o evde yaşanabilmesi için nelere ihtiyaç varsa hepsi onlar bize bakıyor. Bizim karşılamamızı bekliyor. Ve e, mahalle var, şehir dairesi var, vatan ve memleket dairesi var, küre arz ve nevi beşer dairesi var. İnsanlık ailesinin bir mensubu olduğumuz için o aileye e, bakan, o aileyle ilgili e, ihtiyaçlarımız da var. Yapmamız gereken vazifeler var. Tazi hayat ve dünya dairesine kadar birbiri içinde daireler var. Şimdi hayat daireleri bu şekilde çizilse en içte kalp var. Ona bağlı ve yakın komşu mide var. Sonra beden var, ev var. Sonra da mahalle, şehir, vatan, memleket dairesi, sonra e, zihayat dairesi, canlılar alemi, küre arz ve en son dünya dairesi genişledi. Peki şimdi bu daireler içerisinde birbiri içindeki bu dairelerin her birine karşı insanın bir nevi vazifesi bulunabilir mi? Bulunabilir. Bulunuyor zaten. Yani bizim dünyaya karşı da vazifelerimiz var. Çünkü yaşadığımız mekan e, noktasında küre arza karşı vazifelerimiz var. Mesela bu arzın toprağını, havasını, suyunu e, istimal ediyoruz, kullanıyoruz, istifade ediyoruz. Bunlara karşı mesela sorumluluklarımız var. Havayı kirletmeyeceğiz, toprağı kirletmeyeceğiz, suyu kirletmeyeceğiz, israf etmeyeceğiz. Bunlar da bizim mesela sorumluluklarımız e, arasında. Mesela bunlara karşı da vazifelerimiz var. Ya da bir e, çiçek susuz kalmışsa e, ve biz e, ilk gördüğümüz e, susuz kaldığını gören ilk biz isek bizim su vermemiz gerekir. E, o e, beraber yaşadığımız e, bir komşumuz, yani bitkiler de bu alemde yaşıyor, bizimle yaşıyor. Hayvanlar keza öyle.
Aç kalan bir hayvan görsek ve hiç kimse onun o ihtiyacını gidermese biz sorumluyuz. Yani bize düşer. Hayvanlar alemine karşı sorumluluklarımız var. Zarar verici bir davranış yaptığımız zaman, hani bugün en yaygın biçimiyle söyleyeyim artık, hani toparlayayım, küçük örneklerden hülasa çıkaralım. Ekosisteme, ekolojik e, dengeye karşı bizim görevimiz var. Onu bozmamamız gerekir. Ya da bozulan tarafını gördüysek onu telafiye çalışmamız gerekir mesela. Burada da vazifelerimiz olabilir. En genişten en iç daireye kadar ya da en iç daireden en geniş daireye kadar efendim biz bu vazifelerle muvazzafız, görevliyiz, kaçamayız. Gönderildik çünkü. Ne yapacağız? Her bir dairede her bir insanın bir nevi vazifesi bulunabilir. Fakat en küçük dairede en büyük ve ehemmiyetli ve daimi vazife var ve en büyük dairede en küçük ve muvakkat ara sıra vazife bulunabilir. Bu kıyasla küçüklük ve büyüklük makusen mütenasip vazifeler bulunabilir. Yani daire büyüdükçe vazife küçülüyor. Daire küçüldükçe vazifemiz büyüyor. Hayat dairesi ne kadar küçükse vazifemiz o kadar büyük. Hayat dairesi ne kadar genişse vazifemiz o kadar küçük. Ters orantı var aralarında. Daire görev ilişkisi ters orantılı. Bu şekilde tanzim edilmiş hayatımız, hayat dairelerimiz ve bizim görevimiz. Cenab-ı Hakk'ın hikmetiyle böyle tayin edilmiş. Ters orantıyı unutmayalım. Biz bu orantıyı düzeltmeye de çalışmayalım. Düzeltmeye çalışırsak çünkü en iç dairede, hayatımızın merkezinde sekteye uğrarız, sekteye kalpten gideriz. Yani ihmal edemeyiz. Ya bu niye böyle ters orantılı konulmuş? Geniş dairede büyük vazife olması lazım, küçük dairede küçük vazife olması gerekir dersek eğer, ki biz genellikle onu demeye meyyaliz. Yani küçük dairenin vazifelerinin zararına geniş dairelerdeki vazifelere koşuyoruz çünkü. Oraya meylediyoruz. Maalesef bunu yapıyoruz. Yani orantıyı düzeltmeye çalışıyoruz. Düz orantı e, kurmaya çalışıyoruz. Halbuki makusen mütenasip. Daire ne kadar küçükse vazife o kadar büyük. Sürekli vazgeçilmez, devredilmez vazifelerimiz var. Geniş dairede ise ara sıra devredilebilir, başkası tarafından yapılabilir. Belki vazifeyi kifaye diyebileceğimiz işler var. Yani bir başkası yaparsa bizden düşer. Hani farz-ı kifaye farzlar var ya, ilmihal kitaplarında sayılmış mesela. En basiti, en bilineni, en yaygını cenaze namazı. Cenaze namazını kılmak farzdır. Kifayedir. Farz-ı kifaye, yani birkaç mümin bu vazifeyi yapsalar o zaman diğer müminlerin, o beldedeki diğer müminlerin üzerinden o vazife kalkar. Ya da e, buna benzer farz-ı kifayeler var. Şimdi halbuki Bu vazifeyi kifaye dediğimiz geniş dairedeki vazifelere karşılık ve onun zıttına küçük dairede farz-ı ayn derecesinde görevlerimiz var. Peki en küçük daire hangisi? O zaman onu bulmamız lazım ki o vazifeler ihmale gelmez, yoksa ölürüz. Bunu öğrendiğimize göre o zaman o küçük daireyi bulalım şimdi. Hem zaten bulmaya gerek yok. O bizim e, şu an nefes almamızla, e, yaşamamızla ilgili olduğundan hepimiz biliriz. Kalp dairesi. Maddisiyle böyle. Maddi hayatımızın merkezi neresi? En küçük organlarımızdan görünen kalp, maddi hayatımızın merkezi yapılmış. Kanı e, vücudumuzun her tarafına gönderen bir makina gibi. Güzel bir pompa gibi çalışıyor, çalıştırılıyor. Bir dakika dursa kalbimiz ölürüz. Bir dakika değil, belki daha kısa süreyle dur, dursa gene herhalde e, hayata tekrar döndürülmesi çok kolay olmayabiliyor. Yani gidebiliyor. O kalbi taşıyan vücut ölebiliyor. Peki maddi hayatımızın merkezi kalp olduğu gibi manevi hayatımızın da ruhani hayatımızın da merkezi Cenab-ı Hakk'ın hikmetiyle o kalbe yerleştirilmiş. Gene o kalp diyoruz. Manevi kalp nerededir? Maddi kalptedir. İşarat-ül İcaz'da Üstad Bediüzzaman bunu böyle izah ediyor. Kalp denilen sanevberi, yani çam kozalağı gibi bir kalp, bir et parçası değildir diyor. O manevi kalbi de tazammun eder diyor. Yani manevi kalp cihazı da bizim en önemli e, manevi cihazlarımızın başında gelen kalp gene o maddi kalbe yerleştirilmiş. Hani ehli hakikat e, ya da e, ehli tahkik, ulema ve e, sufiler zaten bunu biliyorlar. Yani onlar da bunu sistemleştirmişler. Hatta e, işte havası hamse-i zahire, e, zahiri, havası hamse-i batıni denilen, yani beş e, zahiri duyumuz, beş de batıni duyumuz vardır diye sistemleştirilmiş. Hatta Letaife Aşere bahislerinde var. Üstad Bediüzzaman diyor ki o bir e, görüşe göre sistemleştirilmiş. Yani bir bakışa göre, bir keşfe göre sistemleştirilmiş. Halbuki çok letaif var diyor. Sayısız letaif var. Bu letaifin merkezileştiği cihazlara nazar ettirilmiş. Orada toplandıkları görülmüş. Onlar vücutta yerleştirilmiş. İşte manevi kalp maddi kalptedir. Şimdi cismani olarak bakıldığında bile kalp en küçük cihazımız. Mide mi büyük, kalp mi büyük desek, mide büyük, kalp daha küçük. Öyleyse kalp dairesindeki vazifelerimiz kesinlikle daha büyük. Mideninkinden daha büyük. Yani midenin ihtiyacını karşılamazsak nispeten mide dayanabilir. Yani mideye bağlı hayat e, cihazları gene çalışmalarını bir süre devam ettirebilirler. yetmiş güne kadar gidiyor bu.
Midemizin ihtiyacını yetmiş gün kadar erteleyebiliriz. Yani yetmiş güne kadar ertelendiği vaki çünkü. Kalp ise manevi olarak o kalbin ihtiyaçları bazı cihazlarıyla ilişkilendirilirse mesela öyle cihazları var ki kalbe bağlı çalışan insanın bir anlık gaflete dayanamaz, ölür. Yani midenin bir öğün yemeğini vermezseniz ölmez. Mideye bağlı organlar da ölmez. Fakat kalbin öyle duyguları, cihazları var ki kalbe bağlı çalışan öyle duygular, letaif, latifelerimiz var ki bir anlık ihmale gelmez, ölürler. Kim bilir gafletle biz ne kadarını öldürdük aslında. Hele zamanımız tam ahir zaman, gaflet zamanı olmasıyla e, ilişkili düşünürsek halimiz pek de iç açıcı sayılmaz. O zaman yeniden inşaya, yeniden ihyaya çalışmamız lazım. Yani o cihazlar yeniden e, kazanılabilir mi? O ölen letaif, gaflet yüzünden ölen latifelerimiz canlandırılabilir mi? Kesinlikle canlandırılabilir. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın Muhyi ismi Kur'an'da tecelli eder. Mesela Kur'an'ın bir ders kitabı olarak, bir hayat kitabı olarak görüp ona talebe olabilirsek, olduğumuz ölçüde ölen cihazlarımızı yeniden ihya edebiliriz. Bozulanları tamir edebiliriz. Yani yolu var, ümitsiz olmayalım. Yani tabiri caizse hani onları bir e, ışığın taşıyıcısı e, ampuller gibi görsek, yani bozulan, patlayan ampulleri değiştirdiğinizde yeniden ışık alabiliyorsunuz ya. İşte onun gibi de düşünebiliriz. Çok basit bir temsil olsun diye söylüyorum. Nasıl ki bir odanızı aydınlatmak için kullandığınız ampul patladığında, bozulduğunda e, o odayı ışıtamıyorsunuz. Başka odalarınızda ışık olsa bile o odayı da ışıtabilmek için tekrar o ampulü değiştirmeniz lazım. Değiştirdiğinizde ışığı tekrar oraya da taşıyabiliyorsunuz. Aynı onun gibi belki e, teşbihte hata olmasın. Bir kısım cihazlarımız öldüğünde hayatımızın, manevi hayatımızın bir kısım daireleri sönüyor. Oralar kararıyor. İçimiz kararıyor yani. Ne kadar latifemizi öldürdüysek, ne kadar letaifimizi öldürdüysek o kadar içimiz kararıyor. Ne kadar peki ihya edebilirsek, ne kadar değiştirebilir, tamir edebilirsek Kur'an'la, Kur'an'ın medediyle o zaman o kadar yeniden aydınlanırız. Yani nurlanırız, tenvir olur içimiz. Ee, peki o zaman ne yapacağız? En küçük daire olan kalbe dikkat edeceğiz. Kalbimize dikkat edeceğiz. Kalp sağlığımıza dikkat edeceğiz. Maddi ve manevisiyle, yani ikisiyle de dikkat edeceğiz. Çünkü manevi kalp maddi kalptedir. Bu suretle kalbimizi muhafazaya ve onu geliştirmeye çalışacağız. Kalben terakkiye çalışacağız. Esas o vazifelerimizi unutmayacağız. Çok net bir e, mesele var. En küçük daire olan kalpteki en büyük vazife nedir?
İman, marifetullah, muhabbetullah ve ubudiyettir. Bu gibi vazifeleri var kalbin. En başta iman vazifesi var. En başta Rabbini tanıma, marifetullah vazifesi var. Bir kalp iman etmezse onun yerine başka bir kalp iman edebilir mi? O vazifeyi başka bir kalp yapabilir mi? Bir kalp Allah'ı tanımıyorsa, Allah'ı tanıma vazifesine çalışmıyorsa, o kalbin marifet görevini başka bir kalp üstlenebilir, yapabilir mi? Yapamaz. Bir başkası bizim yerimize midemizi doyurabilir mi? Birisi yediği zaman bizim yerimize yemiş olup biz doyar mıyız? Kesinlikle doymayız. Manevi olarak belki lezzet alırız da. Fakat e, ya ben bugün hiç yiyesim yok, sen benim yerime ye de ben ondan istifade edeyim diyebileceğimiz bir durum var mı? Yok. Midemizin ve kalbimizin ihtiyaçlarına mesela baktığımızda bunlar vazgeçilmez, devredilmez. Sadece biz yapabiliriz bu vazifeleri. Midemiz için de bu böyle. Öyleyse bunlarla ilişkili vazifeler, hadi mide dediğim gibi ama ihmal edilebilir. Yani o önde tutulmaz. O biraz tebeidir. Yani vücut onunla kaim değil elbette. Yani bir parça insan rızık bulsa midesinin her gün ihtiyacını vermese de yaşayabiliyor ama kalp öyle değil. Kalpteki küçük, en küçük daire kalp olduğuna göre oradaki çok daha mühim. Anlık gaflete ve ihmale gelmez. Kalbimizi koruyalım. Ve bugün bu uyarıyla katreyi sonlandıralım. Çünkü vaktimiz bitti. Önümüzdeki katrede devam edeceğiz. Kalp dairesinden en geniş daire olan insanlık dairesine ve canlılar dairesine, dünya dairesine kadar vazifelerimizi konuşmayı sürdürelim. Hangisi daha önemli, hangisi ihmal edilebilir ona beraber karar verelim. Efendim inşallah önümüzdeki katrede buluşabilirsek. Hepinizi Allah'ın rahmetine ve birliğine emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.